Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm çekmiyor. İkinci bölümü çekiyorum arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, o zaman Spike'la oynamaya başlayalım. Savaşıma girdim. Bakalım kaçıncı olacağız arkadaşlar. İkinci bölüm yani güzel gideceğini düşünüyorum. Şu kutuları hemen kıralım arkadaşlar. Bibi çıktı ya. Onu da öldürürüm ben. Evet, vuralım. Cem lan seni. Adam nasıl vuramadım ben orada arkadaşlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar otomatik kötü vuruyor ya. Allah'a bu ne ya. Şu adamı da öldürmek istiyorum ama El Primo çok canı var. Arkadaşlar bence bu Spike'a can getirsinler ya. Çok az canı var. Gel buraya. Burada da Spike var ya. En iyisi kaçayım ben. Evet arkadaşlar. El Primo'yu da öldürmek istiyorum. Ama öldüremiyorum. Çok güçlü canı var yani arkadaşlar. Hmm. Evet. Devam ediyoruz. Tam doldu ya. Ölüyoruz. Hayır, ölemem. Dynamite çıktı arkadaşlar. Allah. Ya üf. Niye böyle kötü ya arkadaşlar? Neyse. Savaşıyormuş. Neyse. Ne oynayalım arkadaşlar? Bence Rosa. Aynen. Rosa iyi gidebilir. Çalı kurarım her yere. Aynen. İnşallah Sprout çıkmaz çünkü çalıları yerse kötü olur. Evet, şu kutuyu alalım. Bir A F K mı? Yok ya. Şu kutuyu alalım kaçayım. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hı-hı. Aktik var ya.
Gel buraya. Aa, ölmedi ya. Uf ya. Bir daha girelim arkadaşlar. Hmm. Bizi çok güzel. Ay Tırko. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Kardeşim benim. Şuraya çalımızı kuralım. Aynen. Adamı bekliyorum arkadaşlar. Vuracağım onu şimdi. Hoppala. İşte bu. <gasps> Kaç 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 kaç. Hayır. Hayır. Aa, hayır. Hayır. Abi çok güzel kurtulduk arkadaşlar ya. Vallahi ödüm koptu. Arkadaşlar Laz ve Y B J izleyenler bilir. Karl'ın aksesuarı şarkısı var ya. Başını sayayım. Alev alev. Ben o adamı öldürürüm. Daryl geliyor, Daryl. Ben de şuraya koyayım. Spike varmış. <gasps> Ya ben niye birinci olamıyorum ya? Arkadaşlar ben video çekince nedense birinci olamıyorum. Nedense. Arkadaşlar kulübümüze katabilirsiniz. Şu üç hesap benim. Şu üç. Çünkü arkadaşlar otuz bir bin kupayız yani. Güzel bir kupayız. Evet. Yola dün on sekiz rütbeden yirmi rütbe yaptım arkadaşlar. Kastım iyice yani. Hmm, ne oynasam düşündüm. Taşındım. Dynamike oynayayım. Dynamike. Evet arkadaşlar, savaşımıza giriyoruz. Yani illa bir adam olacak. Değil mi arkadaşlar? Vur. Abi bir enerjiden ne olur bana ver ya. Gel. Öl. Lütfen. İşte bu be. Ne oldu? Şurayı yıkalım arkadaşlar. Evet. Tık ve şu kutuyu alalım.
Şeki, yeki yeki. Ben mi yerim? Bu kim ya? Ben kim ya? Yani değil mi? Oo, üç kişi kaldı. Ne çabuk ya. Ben kim kaldığını, nerede olduğunu biliyorum. Uzaklaş. Öleceksin. Ve birinci olduk arkadaşlar. Güzel bir video yani. Bir daha mı oynamak istiyorum? Aa, arkadaşım geldi arkadaşlar. Arkadaşımla oynayayım. Kanka video çekiyorum diyor. Berat adı da. Çocuk niye gelmiyor ya? Arkadaşım sekiz bin sekiz yüz kupada arkadaşlar, dokuz bin sayı. Bilmiyorum. Neyse. Bir daha açacağım. Gelmezse ben video oynamayacağım bunda. Şaka şaka. Ben videodan sonra oynarım. Yani on dakikaya geçirmeyeyim de yeter. on dakika video. Güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu kutuları kırıyorum hemen. Ya bir bayıttır ya. Bulamadım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi be. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar diyorum. Görüşürüz.